Evet Nivacı arkadaşlar. Bugün sıra koltuk raylarımızda. Koltuk kızaklarımızdan biri yamuktu. Engin Usta'yı yakaladık. Rayın içindeki parçayı çıkardık. Şimdi yamukluğu düzeltiyoruz. Ondan sonra da montaj kısmına geçeceğiz. Aklınızda olsun, içindeki şu bilyalarda arıza olabiliyor. Bunları bulup rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz.
Biraz daha küçük. Şunu şöyle alalım. Bak şu tam tezgah biraz daha tam alalım. Biraz daha uzun olsun. Şuraya kadar bir gelse var ya.
Şimdi böyle yatırmam gerekmiyor mu?
Bunlara, bunlar kolay. Bunlar şu alt tarafı düzeltmem lazım.
Ha. Tamam.
Çok az kaldı ya.
Şunun da sırtını biraz tamam.
Ona, onları halledeceğiz. Bunlar kolay.
Perçini bile yamultmuş ya.
Çek bakalım elini.
Yalıtımda sona geldik. Şimdi ön göğüs alt kısımlarımız var. Buralarımızda güzelce malzemelerimizle kaplayıp ondan sonra da kenarlarımızı güzelce bantlayacağız. Sonra da döşememizi artık yavaş yavaş yerine yerleştirmeye başlıyoruz. Bayağı toparladık buraları ya. Döşemelerimiz de iyi oldu ya. Şimdi yalıtım olayımız bitmek üzere de. Biliyorsunuz bizim aracımız doksan üç model Lada Niva. Bunların koltukları pek rahat olmuyor, konforlu olmuyor. O yüzden bu arabalara işte Ford'lardan, B M W'lerden, tek kapılardan genelde kapı aktarılıyor. Bizimkine de Ford Fiesta'dan kapı aktarılmış. Şimdi bu bölgelerin ayakların olduğu bağlantı noktaları böyle gevşek, sallanır durumda. Kontrolsüz bir şekildeydi. Onları şöyle söküyoruz güzelce. Ayak zeminlerini düzenleyeceğiz, temizleyeceğiz. Alt yalıtımlarını yapacağız. Sonra vidalarını yenileyip daha sağlam kontralı vidalar yapacağız bunlara ki koltuklarımız sağa sola yan sallanmasın, rahatsız etmesin bizi. Evet, döşeme elemanlarına geldi sıramız. Şimdi ilk parçamız ön göğsü vites bölümünün olduğu alanı şekilde tutmak için, diri tutmak için plastik bir orijinal parçamız var. Bunu aldık, buraya montajını yapacağız. Fakat şimdi az önce dedik ya işte Niva'ların orijinal koltukları rahat olmadığı için buraya koltukla ilgili yenileme yapılınca burada bir uyumsuzluk olabiliyor. Bu uyumsuzluğu da gidermenin en kolay yolu şuralardan güzelce bunu tıraşlayacağız. Buradan da tıraşlayacağız. Tak diye buraya oturacak. Bunu koyduk mu göğsümüzün üstüne Urbain e, vites konsol bölümü almıştık. Onu da göstereyim size.
Yani bu parçayı kullanmadan da yapabilirsiniz ama bunu kullanırsanız eğer üzerine koyacağınız vites konsolu çok daha diri duracaktır. Öbür türlü konsol çok ilginç duruyor. Yani bu parçanın burada düz bir şekilde durabilmesini istiyorsanız bu parçayı da kullanırsanız daha güzel olur. Hem oturaklı olur, hem diri olur, hem biraz daha sesi daha azaltmış olursunuz. Şimdi bu ürünü ayarlayalım bakalım. Güzel oluyoruz, güzel. Niva candır. Biraz gezdireyim mi sizi böyle? Şu anda bir parçamızı da böyle geliş güzel koydum ama toparlıyoruz. Bu konsol bayağı bir topluyor orayı ya. Güzel olacak. Yan keski yardımıyla göğsümüz tam olarak oturdu. Burada şık bir alan da yarattı. Şimdi güzelce bunu akıllı vidalarla kenarlardan monte ettik mi alanımız güzel bir hal alacak. Kaloriferimiz, maloriferimiz hepsi şekillenecek. Yavaş yavaş şekilleniyoruz. Bir şey daha öğrendik. Bu Urbain vites konsolu, bunu uygulayacağız buraya. Bunu monte edebilmeniz için vitesin altındaki e, muhafazanın vidalarından oraya denk gelenleri takmamanız gerekiyor ki ikisini birlikte rahatlıkla monte edebilirsiniz, aklınızda olsun. Beni iki defa iş çıkardı bana. <laughs> Size çıkarmasın. Burada e, dört noktadan vidalar e, viteslerin kenarındaki korumalara denk geliyor. Onlarla birlikte ikili montaj oluyor. Ona dikkat ederseniz daha rahat bir montaj gerçekleştirirsiniz. Şimdi aracın içini ayarladık. Sıra geldi zemin halı fleximize. Orijinal presli zemin halı fleximizi almıştık zaten. Onu alıp şu an orta konsolunu hazırladığımız, zemin yalıtımını yaptığımız alana güzelce yerleştireceğiz. Test edip e, koltuk vidalarının deliklerinin yerlerini ayarlayacağız. Ondan sonra son testten sonra bu malzemelerimizi de güzelce zemine montalayacağız. Ve sonra yılan gibi bir konsolumuz olacak. Hadi bakalım. Takipte kalın. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Abone olmuyorsunuz ya. Abone olmadan olur mu ya? Beğeni ve abone de istiyoruz. Bu işleri böyle daha sevecen yapabilmemiz için abonelik bekliyoruz. Lütfen. Lütfen istirham ediyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Doğa harikası ya. Gaz pedalına baksanıza utanmadan nasıl bakıyordu ama. Gerçekten yalıtım güzel oldu. Konsolumuz da çok yakıştı oraya. Urbain modelinin konsolu.
Vites konsol bölümü gerçekten güzel duracak. Çalışmaya devam. Sigortalarımızla işimiz bitmedi hala. Yarınki son düzenlemelerle bunları da yerine alacağız. Sonra düğmelerimiz yerine aktarılacak. Gösterge panelimiz takılacak. Ve şekil almaya devam. Zemin döşeme halımızı da koyduk. Yalnız burada bir sıkıntı doğabiliyor, bilginiz olsun. Ee, kilometre teli ve e, motor bölümüne giden elektrik aksamının kablolarını döşemenin e, içinden geçmeniz gerekebilecek. Önce o bölgeyi işaretleyip onları çıkardıktan sonra e, halı fleksi tam yerine oturtmayı, detaylarını açmayı öyle denerseniz daha sağlıklı olur. Bilginiz olsun. Döşeme halısını koyduk. Kaloriferimizin fanını da bağladık. Testini yaptık. Çift kademeli düğme üzerinden. O sorunu da açtık. Kapağımızı açma kapamamız çalışıyor. O da sorunsuz. Şimdi ön teyp konsolunun olduğu bölüm bağlayacağız. Onu da bağlayalım. O da çıksın arada. Ay, bugün de bir parçamızı hallettik. Kalorifer bölümümüzün, e, kaloriferin ayar kollarının olduğu alanda göstermiş olduğu bir de küllüğün girdiği alan burası. Burada bir kötü bir görüntü vardı. Şimdi onu kapatmak adına bir lazer kesimli plastik bir malzeme kestik. Bunu oraya koyduğumuz zaman o bölümü de güzel parlak bir hale getireceğiz. Bir sıkıntımız da e, koltuk içi raylarıydı. Koltuk içindeki rayları tutan bilyelerden birinin dış plastiği deforme olmuştu. Onu da şöyle bir parça kestik. Bilyeleri bunun içine oturtacağız. Bilyeler orada rahat çalışacak ve koltuk rayındaki sorundan da kurtulmuş olacağız böylelikle. Lazer kesimler bu parçası olmayan araçlarda gerçekten bulunmaz nimet, bilginiz olsun. Niva'mızda sona doğru yaklaşıyoruz. Bugünkü işlem sıralamamızda ne var? İç döşeme halısı var. İç döşeme halımızı koyduk. Kendi orijinal e, presli diye geçen döşeme halısı bu. Güzelce birebir oturuyor. Hatta Urbane model konsolumuzu da aldık. Onu da oturttum şimdi. Fakat bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bilginiz olsun. doksan üç modellerde Urbane'a dönüş yapmak istiyorsanız konsolu, kalorifer ve teyip konsolunun olduğu bölüm, yani şu parça uyum sağlamıyor. Ben şimdi bunun da eskisiydi, bu yenisini aldım. Fakat yenisinde bir sıkıntı oluşuyor. Alttaki şu tırnaklar bu sefer Urbane'da buraya konsolun oturmamasını sağlıyor. Bunun için de yapmanız gereken şu alt kısımdaki az önce göstermiş olduğum Çıkıntıyı kesmeniz gerekiyor. Yani bunun gibi düzleyerek o zaman bunu buraya oturtabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben uğraştım. E, siz uğraşmayın. Şu şekilde konsolumuz buraya oturacak. O zaman tam kestiğiniz zaman güzelce oturuyor. Kaloriferin alt ayar kapağı da rahatlıkla çalışabiliyor. Bugün ondan sonra yapacaklarımızda ne var? Bir de işte el freninin alt korumalık kısmını, plastiğini almıştım. Onu da yerleştireceğiz. Arka döşememiz hemen hemen bitmek üzere. Elektrik tesisatımız toplandı. Son kontrollerini bekliyor. İşte en son işte bugün yine şu malzemeden arka bagaj alt zeminine keseceğiz. Şimdi başlayalım Aluflex'imizi oturtmaya. Güzel olacak, siyah siyah. Güzel bir enerji verdi. Spiral yardımıyla şu şekil parçayı keseceğiz öbür tarafı gibi. Ondan sonra düzenli bir şekilde yapacağız ve yerine oturtacağız. O zaman cillop gibi oturacak yerine. Evet, teyip konsolumuzu da yerine oturttuk. Urbain konsolumuz da yerinde. Şimdi sıra el frenimize gelsin bakalım. Bu bölge güzel toplandı. Torpidoyu yerine atabilecek kıvama geldik. Evet, torpidomuzu yerine oturttuk. Urbain vites konsolumuz da tamam. Teyip bölümümüz tamam. Şimdi bu kalorifer bölümünün şu kısmındaki işlem biraz hoşumuza gitmedi. Oraya biz bir lazerci arkadaş yardımıyla bir parça kestik. Şöyle. Bu parçayı tamamlayıcı fikstür evet, küllüğümüz olacak. Küllüğümüzü de tamamladıktan sonra buranın görüntüsünün çevresi daha da güzel hale gelecek diye düşünüyorum. Bunu taktık. Parlak siyah. Ee, göstergelerimiz de parlak siyah. Bir de neyimiz parlak siyahtı? Bu alanımız parlak siyah oldu mu? Aşağıya da güzel orijinal bir tane teyip bulduk mu? Güzel olacak ya. İyi gidiyoruz. Güzel güzel. Burada da bir sürprizimiz var. Arabamızın konsepti siyah. Amerikan bilardo oynayanlar bilirler siyah sekizin tehlikesini. Bir tane siyah sekiz bilardo topu arıyoruz. Oraya şimdi vites topuzu yapacağız ondan. Torpido ve konsolumuzu da yerine oturttuk. Utanmadan bile ayrıntı girdik. Yakışıklı oldu ama. Urbain konsol gerçekten arabada hoş duruyormuş. Değdi yani maliyetine. Bardaklıklarımız da var Niva'da. Bir aykırı bir durum yani. Bardaklık bu, boru değil. <laughs> Evet, şekillenmeye başlıyoruz. Bir de Nivacılarda bir şey dikkatimi çekti. Herkesin arabasının bir ismi var, e, Nivalarına. Herkes bir isim vermiş. Biz de bu Rus arabası olduğu için Rusların meşhur bir ismi var, Dimitri. Biz de arabamızın adına Dima adını verdik. Dima'nın e, bitmeye yakın görüntülerinden paylaşalım size. Şimdi direksiyonumuz Urbain, vites konsolumuz Urbain. Gösterge panelimizi hatırlıyorsanız birlikte boyamıştık. Parlak, siyah. Teyip konsolumuz bitti, düğmeler yerleşecek. Havalandırma bölümünün önüne ufak bir kendimizi kazıdık diyelim. Anı olsun en azından. Torpidomuzun üzerinde toz var ama toz alındığı zaman cilli olacak. Şimdi sıra geldi koltuklarımızı tutan merkezlerin delik vidalarını takmak ve vidaların yerlerini belirlemek. Ondan sonra yavaş yavaş koltuklarımızı takacağız. Güzel gidiyoruz değil mi abileri? Abileri güzel gidiyoruz da hiç yani abone olalım, beğenelim falan demiyorsunuz. Ayıptır ya, ayıptır. Motoru hatırlıyor musunuz, motorun halini? Motorumuz şu anda yepyeni bloğumuzla birlikte cilli gibi oldu. Zemin halı fleximizin montajını yapıyoruz. Koltuk bağlantı vidalarımızın yerlerini belirledik. Güzelce alttan üstten pulladık onları. Sağlam hale getirdik. Şimdi halı flexin bu kısmını yapacağız. Fakat burada direksiyonun etrafını görüyor musunuz? Burada açık alanlar oluşabiliyor. Onlara şu şekil izolasyon keçeleri var, yapışkanlı. Bunlardan bir tane kapak yapacağız. Sonra da normal izolasyon malzememizle etrafını döneceğiz. Hem bu alandan içeri toz falan gelmesini engellemiş olacağız. Gürültüyü, sesi, suyu falan hepsini kesmiş olacağız. Bayağı bir şekle giriyoruz ya. Düğmelerimizi de yerleştirdik. Yan plastiklerimizi koyduk. Onları vidalayacağım. Sonra yan kenardaki marşpiyellerin plastiklerini montalayacağız. Yavaş yavaş zeminde ön kısımda işimiz bitiyor. Ondan sonra arka kısma geçeceğiz. Arka kısmı da bu şekilde halledeceğiz. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Niva candır ya, gerisi heyecandır.
Sen yılan. Yan direkt kapaklarımız da tamam. Bunları en son işimiz bittiğinde güzelce plastik parlatıcılarla sildik mi daha da güzel olacak. Çalışmadan olmaz. Nivacandır. Şimdi de arka koltukları e, yatar kısmını tutan mekanizmayı montajına geldik. Bunlar da aklınızda olsun. Eğer boya yaptırdıysanız arabanın iç kısmına delikler körelebiliyor macun ya da işte boyayla. Bunu önceden vidanızla ince ince tornavidayla geri ileri geri ileri alıştırarak montajını yaparsanız sorun yaşamazsınız. Öbür türlü e, yalama yapabilirsiniz dişleri. Onlar da direkt kaportaya montalı olduğu için bir daha montajda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, zemin kaplamada sona geldik. Bir arka tarafımızın halı fleksi kaldı. Ön tarafı komple bitirdik. Kenar marşpiyellerimizi vidalayacağız. Karşı plastiklerimiz yerine oturtulacak. Karşı montajlarımız tamam. Koltuk vidalarımızın montajı tamam. E, vites konsolumuz tamam. Arka kısımda emniyet kemerlerimizin yerine oturtulması tamam. Şimdi burada emniyet kemerlerinin yuvalarının montajını yapacağız. Onlarda vida eksiğimiz var. Yarın al buradan da onları aldık mı? Akşama da bunları tamamlamış olacağız. Güzel oluyor ya. Şuraya güzel bir klasik teyp bulabilirsek çok iyi olacak. Eski sistem böyle sağdan soldan vidalı buraya tam oturabilecek bir şey. Bunu da yaparsak güzel olacak. Ama bayağı bir canlandık ya. on numara beş yıldız gidiyoruz. En son köşe döşemelerimizi de yerine oturttuğumuz zaman işlerimiz çok güzel olacak. Şöyle buradan bir daha bakalım. Koltuk yan tırnaklarımıza taktık güzelce. Yaylarının kontrolünü yaptık. Kutsal sıvı V D kırk ile yeniden yağladık onları. Gaz pedalımız daha e, hiç üzerine basılmamış pedal. Bilginiz olsun yani. Niva candır, gerisi heyecandır.
Arkadaşlar merhaba. Sizinle uzun zamandır e, Niva'nın toplanmasında bir araya geliyoruz videolarda. Fakat hiç e, ön plana çıkamıyoruz. Kendimiz çekip kendimiz <laughs> oynadığımız için.
Yolda olan tüm şoför arkadaşlara armağan etmiş.
E, araba toplamak gerçekten zevkli bir iş. Eğer bir alanınız varsa, gerekli takımınız varsa, geri kalanını zaten bir şekilde e, meraklıysanız sök takla bir şekilde öğreniyorsunuz. E, Niva'yı tercih etmemizin sebeplerinden en büyüğü de e, dört çarpı dört grubunun e, en uygun araçlarından biri ve parça sıkıntısı olmayan bir araç. Dingil mesafesi çok kısa olduğu için iki teker aralığı e, yolda kalma gibi sıkıntısı yok. E, epey de toparladık. Şu anda iç döşemenin zeminini yaptık bu hafta. Haftaya artık koltuklarımıza falan geçeceğiz. E, bu tür videolarımıza devam edeceğiz tabii. Sadece Niva ile sabit kalmayacak. Bize destek olmak adına e, sayfamıza abone olursanız seviniriz kanalımıza. E, beğenmeyi ve izlemeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şu an gece iki falan. <laughs> Bazen kendime gülüyorum. Yani dertten kurtulmak için, e, bazı dertleri unutmak için dert alıyoruz başımıza işin aslı. Ama keyifli oluyor ya. Kendinize iyi bakın. E, kahve içmeye beklerim yol düşeni. Bay bay. Bu haftalık da bu kadar. Bu haftada işlemlerimizi hallettik. Evet, gece geç oldu artık. Bırakalım. Dima'mız uyusun. Niva severlere sevgiler.